Merhaba arkadaşlar, Ne Demiş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere General Mobile GM20 Pro cep telefonu kutu açılışı ve ürün incelemesini elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız. Evet, telefonumuzun kutusu bu şekilde görünmektedir. Arka tarafında telefonun özellikleri yazmaktadır. Şöyle kısaca gösterelim. Evet, kutumuzun açılışına devam edelim. Üstünde plastik, bu şekilde maket bıçağı yardımıyla açıyoruz. Evet, sağ tarafında mavi bandı da kesip çıkartıyoruz. Alttan itekleyip telefonumuzu çıkartıyoruz. Evet, güzel bir kutusu var gördüğünüz gibi. Evet, kutumuzu açtık şimdi. Kutumuzda telefon bu şekilde görünüyor. Üstünde yine telefonun özellikleri var. Telefon kutusundan telefonun özelliklerine dair bir kart çıktı. Bu kartta dilerseniz telefonun özelliklerini okuyalım. 6.30 IPS LCD Full HD ekrana sahip. 48 megapiksel ön kamera, 8 megapiksel ikinci kamera, 2 megapiksel de üçüncü kameraya sahipmiş. 108 megapiksele kadar süper piksel çekim yapabiliyorsunuz. 16 megapiksel selfie kamerasına sahipmiş. İşlemcisi ise MediaTek Helio P70 Octa-Core 2.1 GHz'ye kadarmış. 6 GB RAM, 128 GB hafıza, 512 GB'a kadar microSD desteği varmış. Bataryası ise 4050 mAh bataryaya sahip. Ayrıca turbo şarj özelliği varmış. Parmak izi okuyucu, yüz tanıma özellikleri varmış. Telefonumuz 180 gram ağırlığa sahip. Ekranın üst bölümünde damla çentiğe sahip. Telefon %37 şarj dolu şekilde geldi. Telefonun genel görünümüne şöyle bir baktıktan sonra kutu açılımına devam edelim. Bakalım kutudan daha neler çıkacak. Turbo şarj özelliğine sahip 4050 mAh gücünde bir adaptör.
Adaptör bu şekilde. Cihazı şarja taktığınızda 2 saatte şarj oluyormuş. Bir adet Type-C USB kablosu var. Kablosunun uzunluğu bu şekilde. Bir adet kulaklık çıktı. Gayet şık görünüyor. Performansını kullandıkça değerlendirirsiniz. Cihazın sağ tarafında bulunan sim kartı çıkartabilmek için alet. Evet, bunlar da Telpa güvencesiyle garanti belgesi. Garanti 2 yıl bu cihazlarda. Kullanım kılavuzu. Bu da İngilizce olarak hazırlanmış. GM20'ye özel kılıf, plastik. Evet, gayet esnek. Sizi geçici süre koruyabilir. Daha kalitelilerini almanızı öneririm. Cihazın sağ tarafında bulunan açma kapama düğmesi ile cihazınızı açıp kurulumu cihazın yönlendirdiği şekilde devam ediyorsunuz.
Cihazımızla video ve fotoğraf çekimleri yaptık. Hareketli nesnelerde nasıl çekim yapıyor onu göstermeye çalıştık. Sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
İlk çıktığında 2300 lira civarında olan cihazımız şu anda 2069 liraya kadar düşmüştür. GM20 cihazı orta segment bir cihazdır. Fiyat performans kriterini göz önünde bulundurarak bütçelerine göre hareket edebilirler. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu ve benzeri videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.